Yenilir. Çok iyi ya. Resmen soygun. 1 kilometre 600. Kimle kalacağız? Bak böyle şömine sobası var. Merhaba arkadaşlar, nasılsınız, iyi misiniz? Bomba gibiyim, bomba. Müthiş bir enerjim var. Enerji! Güneş vuruyor. Sizi en son videoda hüzünlü bir şekilde bırakmıştık. Her ayrılık bir kavuşmanın belirtisidir. Yani hüzünlü bıraktık, arabada bıraktık, yine arabada devam ediyoruz. Yıllardır, uzun süredir görmediğim güzellerim, prenseslerim, canlarım, onların yanına gidiyoruz. Onlarla buluşacağız. Yani çok heyecanlı, mutlu. Ya ne diyebilirim? Yani bunu yaşamak isterseniz bizle videoyu sonuna kadar bakın. Yoksa kapatın gitsin, atın gitsin. Uzun bir yolculuğa çıktık. Arabayla gidiyoruz. Güzel yerlerden gidiyoruz. Göstereceğim. Yine aynı Memoli'nin dünyasında ne varsa, ne görüyorsa onları size yansıtmaya çalışacağım. Şu anda da Fransa'yı terk ediyoruz. Sabah erken çıktık da tabii karanlıktı, yoldu falan, giriş yapamadım. Şu anda biraz ilerledikten sonra yapıyorum. Alplere doğru gidiyoruz. Ondan sonra nereye gideceğiz? Gidene kadar da söylemek yok. Ara ara yine açarım. Yolda ne görüyorsam, ne deneyimliyorsam onları sizlerle paylaşmaya çalışacağım. İnşallah bizim için güzel bir, verimli bir kazasız, belasız, mutlu, güzel bir tatil olur yine. Sizlere de faydalı bir video olur. Şimdi kapatmak durumundayım çünkü tünele giriyoruz. <laughs> Şaka bir tarafa, çok tünel geçeceğiz. Belki dünyanın bilmiyorum da Avrupa'nın en büyük tünelini de geçeceğiz yani. Şimdi böyle belirli bir süreden sonra yine yollara düştüğün zaman insan her gördüğünü yine güzelliği göstermek istiyor. Onun için ya Memoli sen bizi çok güzel yerlere götürdün. Buralar ne diyebilirsiniz ama buralarda Fransa'nın Alplerin etekleri ve kış mevsiminde tam yıl başında, zaman da vereyim, tam yıl başında ki doğası. Burayı da böyle göstermiş olalım. Fransa'da otobantlar resmen soyuyorlar yani. Bak kaç kilometre geldik? Belki 400-450 kilometre geldik.
İleride kaza var.
67 kuruş, 67 euro 60 kuruş aldılar. İleride de kaza varmış ya. Bak arabamız da söyledi. Oo, büyük kaza herhalde. Yanıyor. Araba yanıyor. Yanaş yavaş.
İnşallah kimseye bir şey olmamıştır. Tır mı yani?
İleride tehlike var.
Oo, tüh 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 tüh. Oo, arabaya bakın, arabaya yanmış. İnsan içinde yok ama. Tüh. Araba cayır cayır yandı. Allah yoldakilere kaza bela göstermesin. Yüce karlı dağlara doğru ilerliyoruz. Oraları görüyor musunuz? Bembeyaz, bembeyaz. Buralar Alplerin etekleri arkadaşlar. Bir tarafta güneş, bir tarafta kar, bu tarafta da orman. Evet arkadaşlar, Avrupa'nın en büyük dağına doğru ilerliyoruz. Buraları görüyorsunuz, Alpler. Metresini bilen var mı? Avrupa'nın en yüksek dağı olan Mont Blanc'ın yüksekliğini bekliyoruz. Hani kimse el kaldırmadı. <laughs> 4807 metre. Avrupa'nın en yüksek dağı olan Mont Blanc'ın yüksekliği. Fransa'da bir kısmı var. Bir kısmı İtalya'da, bir kısmı da İsviçre'de. Muhteşem yüce Mont Blanc Dağı. Yıllar önce güzel, dünyalar güzeli yeğenimle gelip bu dağların eteklerinde bir güzel bir ev kiralayıp burada tatil yapmıştık. Ona da selam olsun güzel gözlü yeğenime. Böyle burayı da o hatırlamış olur. Yukarılara çıkmıştık. Tabi o zaman Memoli yoktu. Memoli'nin dünyası yoktu. Kendi kendimize çekiyorduk. Şimdi hem bize anı olsun hem de sizlere bir şeyler göstermeye çalışıyoruz. Ama yine geleceğiz. Hatta şöyle bir şey var aklımda. Buna tırmanıyorsunuz arkadaşlar belirli bir şeyde 15 günde falan. Ciddi bir rakam da var yani böyle ekiple tabii. O en zirveye yalnız tırmanamayız, ölürüz. En zirveye ekiple tırmanıyorsun. Bir 15 gün kamp yaparak böyle. Bir gün onu da deneriz. Tabii başka bir yere, tünele doğru gidiyoruz. Ara ara köprüler, tüneller böyle bize hazırlıyor dağın en büyük tüneli. Buna da denilir. Çok iyi ya.
Yazı ayrı güzel, kışı ayrı güzel. Yazın geldik, bak bir de sizlerle beraber kışın geldik. Ama buradan transit geçeceğiz. Başka bir zaman buraları böyle karış karış yürüyerek gezeceğiz. Ama bugün tabii böyle transit geçerken de göstereyim dedim size. Burada dağdan eriyen suların oluşturduğu dereler var. Bol bol her tarafta. O yukarıyı görüyor musunuz? Tam oraya çıkılıyor.
1 kilometre sonra sağdan çıkın.
Tamam, çıkalım. Evet arkadaşlar. Mont Blanc Dağı'nın Mont Blanc tüneline girdik. Ne kadar bu tünelin uzunluğu? Yine tahminler alıyoruz. Neyse hadi ben söyleyeyim. 11 kilometre 600 küsür metre. Yani 12 kilometreye yakın bir tünelden gideceğiz. Hız sınırı 50. Şoförümüz ona dikkat etsin. Bazen 60 oluyormuş. Ama bu tünel her şeyin bir bedeli olduğu gibi bunun da bir bedeli var. Bedeli de ağır bence. 51 euro 50 kuruş. Yuh ya. 11 kilometre yol yapıyoruz. 51 euro para alacaklar. Avrupa soyuyor Avrupa. Memleketinizin kıymetini bilin memleketin. Fransa'dan çıktık sayılır. Çünkü bu tünelin karşı tarafı neresi? İtalya. İtalya'dan sonra nereye gideceğiz? Orası da sürpriz. Bu yolculuk sürprizlerle dolu olacak. Arkadaşlar vallahi yol git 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 bitmiyor. İtalya'ya girerken, hatta tüneldeyken çektik herhalde, hatırlamıyorum. Hava karardı. İtalya'nın çıkışına doğru geldik. İtalya'da ne yapılır? Pizza yenilir. Güzel bir yere durduk. Yani aslında yol üstü otomatın üzerinde bir tane benzin istasyonuna durduk ama bence başarılı yani. İtalyanların şıklığına göre böyle şık bir restoran yapmışlar burayı. Biz de durduk. Pizza aldık. Pizzayı da göstereceğim ben size. Şu şekilde. Bu pizza, bu dilim, iki dilimi 6,5 euro. Yol üstü, otobanda bence başarılı. Biz de hem de tadına bir bakalım şöyle. Bir de salata aldık böyle güzel. Tabağı falan da başarılı bence. Bunun fiyatı da 12 euro arkadaşlar. Ton balıklı. Böyle güzel bir salata. Çatalım nerede? Şu çatalla bir bakacağım altları nasılmış. En azından size gösterelim ne varmış altlarında falan. Marul falan. Alta marulu doldurmuşlar. Üstünü süslemişler ama güzel. Yolda güzel gider salata. Arkadaşlar böyle bir zeytin gördünüz mü ya? Şaka gibi yani. Kocaman ya. İlk defa gördüm. Dedim hemen göstereyim. Ben hayatımda bu kadar büyük <laughs> zeytin görmedim ya. Çekirdeği nasılmış ya, bakacağım.
Tadı zeytin. Çekirdeği de orantılı büyüklükte ama kocaman ya, adamın karnını doyurur yani. Bir tane, 3 tane zeytin yesem karnım doyar. Arkadaşlar vallahi dün var ya haşatımız çıkmış. Geceleyin geldik, soğukta geldik. Nerelere geçtik? En son İtalya'da kalmıştık herhalde. Kafada biraz böyle allak bullak. İtalya'dan sonra Slovenia'ya geçtik. Ondan sonra Hırvatistan yaptık. Sonra yani Avrupa'nın göbeğinde çok güzel bir yer. Bosna Hersek'e geldik. Dağlık, tepelik, yeşillik. Kışın olmasına rağmen çok güzel ve güneşli bir gün bizi karşıladı. Tarihin, acının, hüzünün, doğa güzelliklerinin ortak ne diyelim, ortak kültürün ve yavru vatan da diyorlar tabii küçük buraya. Bosna Hersek'e geldik. Bosna Hersek'e gezeceğiz. Burada bir 7-8 gün vakit geçireceğiz. Pardon, ördek ötmüş gibi oldu. Şu anda tabii güneşten çok gözükmeyebilir. Orada dağlar var. Böyle burada ormanlık. Kaldığımız yer de çok güzel. Burada bir tane de prensesim var benim. Çok güzel, çok güzel. Evimiz burası. Burada kalacağız. Çok güzel bir yermiş. Hava da güzel. Normalde 12-13 derece. Burada bir hafta kalacağız. Kimle kalacağız? Bak bu dünyalar güzeli. Benim prensesim var. Utandı. He? He? Böyle bununla böyle bol bol hasret gidereceğiz. Benim prensesimle. Böyle burada kalacağız. Burayı göstereyim arkadaşlar. Çok güzel bir böyle havalanına 8-10 kilometre. Ondan sonra çarşıya bir 10 kilometre uzaklıkta bir yer. Arka bahçesi de var. Böyle göstereyim size. Tabii kışın biraz bakım, çiçekler falan kurumuş, burayı bellemiş bırakmışlar. Orada çok güzel asmalar falan var. Yazın gelmek lazımmış ama kışın nasip oldu. Burada havuzu falan var, kapatmışlar. Taşlarla falan. Daha yeni oluşan bir jit diyelim ama manzarası, mekanı falan çok güzel. İçerisini de gezdireceğim size. Burada bir hafta konaklayacağız. Eve doğru da giriyoruz. Tabii biraz eşyalar var. Böyle giriş karşılıyor. Burada bir yer var ama kapatmışlar. Burada banyosu, tuvaleti, çamaşır makinesi var. Bence idare eder bir Bosna için. Burada giriş. Buradan sol tarafta girdiğinizde mutfağa giriyorsunuz. Mutfağa girdiğinizde de burada bir yemek masası var köşe.
Buzdolabı, işte lavabosu falan, fırını Beko'ymuş ve burada güzel bir şey karşılıyor bence bu kış gününde. Böyle şömine sobası var. Şömineyi de ev sahibimiz biz gelmeden yakmış güzelce ne, ev ısınsın diye. Burada idare eder. Normal bir koltuk takımı var. Televizyon ünitesi var. Eşyalar tabii hepsi burada. Burası bence güzel. Buradan böyle açılıyor. Terası açılan bir kapısı var. Bence başarılı. Odası, girişi böyle. Sonra yukarı doğru çıkıyoruz. Yukarı doğru çıktığımızda da odalar var. Böyle giriyoruz. Buradan yine bir merdiven boşluğu. Burada bir odası var. Çift kişilik yatağı var. Çarşaflarını sereceğiz. Dolabı var. Manzarası güzel ama işte kış. Yapacak bir şey yok. Yukarıdaki odalar klimayla ısınıyor. Yazında soğutuyor. Böyle orman evine uygun ahşap her taraf. Buradan böyle girdikten sonra bu sol tarafta yine bir tuvaleti banyosu var. İki tane tuvaleti banyosu olması güzel. Büyük bir eve. Burada bir oda var. Kapatmışlar. Burada yine çift kişilik bir odası var. Dolabı var. Kliması. Buradan da böyle güzel bir balkona çıkıyor. Teras gibi. Öbür taraftan çıkalım. Burada da yine 3 kişilik bir oda var. Kliması var. Aynı yan taraftaki odadan çıkıldığı gibi de yazını hayal edin. Şurada güzel bir oturma yerleri. Burası büyük bir ev arkadaşlar. Biz 8 kişi kalacağız ama 11 kişiye kadar kapasitesi var. Şöminesi var. İşte mutfağı. Zaten 2 tane tuvalet banyosu var. Fiyatı nasıl? Bence Avrupa'ya göre <laughs> Fransa'dakiler, Kanada'dakiler, Amerika, Almanya'dakiler çok uygun diyecekler. Adresini söyle diyecekler. Adresini bana yazın, bana ulaşın. Sahibi de çok iyi insanlar. Fiyatı biz 8 kişilik, yani 10-11 kişi de kalabilirsiniz. Evi komple kiraladık. 380 euro. Nasıl? Bence çok iyi. Yani 50 euro, 50 küsür euro yapıyor işte. 54-55 euro desek. Yani 8 kişi kalıyoruz biz. Yani günlüğü <laughs> 7 euroya geliyor yani. Manzaramız da bu. Yani şu anda tabii kış ama bir de yazın hava hayal edin. Hava daha temiz olacak tabii sobalar falan olmadığı için. Şömineler yanmadığı için. Buralar daha yeşillik olacak, daha parlak, daha güneş, sıcak olacak. Yani bence çok iyi yani kış olduğu için mi falan böyle denk geldi. Tabii biraz da araştırıyoruz, buluyoruz. Artık bu video bu kadarlık olsun. Bir giriş videosu, bir ev tanıtım videosu oldu. Bugünlük bizden bu kadar. Her şey gönlünüzce olsun. Sağlıcakla kalın, hoşça kalın, Memoli ile kalın. Videoları beğenmeyi, paylaşmayı unutmayın.